Değerli arkadaşlarım, bugün Pazarcılar odamızda bir araya geldik. Pazarcı esnafımızın ihtiyaçları, sorunları ve çözümlerini görüşmek üzere bir araya geldik. Pazarcı esnafımızı gezerek yine onların hal ve hatırlarını sorduk. Şehrimiz Türkiye'de örnek bir şehir her açıdan. Dolayısıyla her daim biz küçük esnafımızın ve esnaflarımız her daim yanındayız. Hem valilik olarak hem de devletin diğer birimleri olarak. Umuyorum daha iyi günlere hep beraber ulaşacağız. Bunda herhangi bir şüphemiz yok. İhtiyaç ve sorunları da tespit ettik. Buna ilişkin de inşallah kısa sürede bunları çözmek için de uğraşacağız. Şehrimizin tarımsal potansiyeli çok bilinmiyor ama önemli bir tarımsal potansiyele sahip. Birçok tarım ve hayvancılık şehri diye bilinen şehirlerden daha fazla küçükbaş ve büyükbaş hayvan varlığına sahip. Yine bunun dışında Kandıra bölgesi de başta olmak üzere özellikle önemli tarımsal ürünleri de yine üretiyor ve vatandaşlarımız bunu pazarlarda halkımıza ulaştırıyor. Yine herkesin bildiği gibi bu yüzyılın ve bundan sonraki gelecekteki en büyük problemlerden bir tanesi biliyorsunuz gıda arz güvenliği. Gıda arz güvenliğinin devam edebilmesi için de başta Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Tarım Bakanlığı, Valiliğimiz, Büyükşehirimiz, kısacası çiftçimizle beraber inşallah daha iyi neler yapabileceğimizi de yine araştırıyoruz, inceliyoruz. Bununla ilgili çeşitli destekleri de yapmaya devam ediyoruz. Ben özellikle vatandaşlarımıza daha iyi şartlarda, daha ucuz sebze, meyve ve diğer ürünleri e, tedarik etmek üzere büyük bir fedakarlık gösteren pazarcı esnafımıza, çok kıymetli Pazarcı Odası Başkanımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. E, kolaylıklar diliyorum. Zor bir iş yaptıklarının farkındayım. Ama halkımızın daha kaliteli ve daha ucuz ürünlere erişmesi bakımından da pazarcı esnafımızın rolünü her daim takdir ediyoruz. Kendilerine bu anlamda da çok teşekkür ediyoruz.